Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Bugün Abdullah abimin hesabındayım. Abdullah abim iyi hesabı bana verdi.
Ama nereden bulacağız?
Şimdi şirketteyiz. Şirketimizde bütün arabalar var. Bu da Abdullah abim.
Biz kendimiz topluyoruz.
Yiyecek almaya gidiyoruz şimdi.
Koltuk masamızı götürüyoruz yanına.
Park ettiğimiz arabayı alalım. Garaj, garajı açayım ben. Ya of.
Teneffüste yemek yedi diyor.
İnemedim bir. Tam geldim.
Arabadayım, bekliyorum.
Tam geldim. Dur ben kapıyı açayım. Lan dur kapıyı açayım. Açtım. Geç sen geç. Ben kapıyı kapatacağım.
Neden konuşuyorlar?
Tamamdır. Bineyim dur.
Komşular sessiz olun.
Bindim.
Sessiz olun.
Bindik. Ama oyun kastı bende. Heh, tamam. Gidiyoruz. Dön bakalım.
Kim loot yapıyor lan?
Lan geriye git.
Lan oyun sesi.
Tamamdır. Hmm. Şimdi geldik. Başladı. Evet, yemek yemeğe geldik. Şimdi in, inelim.
Yeter.
Ben ben bir tane
Sen otur, ben alırım hepsini. Sen otur.
tamam.
Parkur kaç
Yok, ben kendi şeyimi kendim alayım.
Beş. Lan otur. Otur lan. Beş tane ham, beş işçilere. Dört tane de bize, iki tane iki bana. Ben cheeseburger alacağım. Bir, iki,
Bana da iş
üç. Hamburger mi cheeseburger mi?
ikisinden de.
Altı, yedi, sekiz ve dokuz tane hamburger aldık. Üç tane milkshake.
Ya benim para çoktu ya.
Hani para paradır işte. Orta ikimizin de aynı.
Evet, aldık.
Yiyelim şöyle.
Evet. Oh, güzelmiş tadı da.
Şimdi işçilere götüreceğim.
Evet.
Arabamız da güzel ama.
Sen geç. Bin. Tamam. Arabayı çarpmayasın.
Yok. Ben senin gibi acemi miyim lan?
<laughs> Aman dur. Heh. Dön. Heh.
Dönelim bir araba alalım bana da. Bir tane daha alalım araba.
Hmm. Bende zaten araba çok var.
Tabii. Al Abdullah abinden paraları. Git al arabanı.
Lan, lan bu ne biçim sürüyor? Nereden geçti gitti ya?
B M W mi alsam Audi mi?
Ya.
Audi R sekiz mi yoksa B M W mi? İkisini de alayım ya.
Ya bence B M W sekiz al ya. İyi B M W sekiz.
O zaman B M W alacaksak gidelim diğer yere.
Tamam.
Ya alırız onu sonra, ilk önce gidelim şeye, şirkete.
Şimdi gidiyoruz. Tam bir binemedim ha. Tamam geri git.
Kurallara uyarak oynuyoruz.
Lan. Dön. Tamam. Gidiyoruz. Tamam şimdi burası kolay. Buradan bir benzin de alalım. Benzin az kalmış.
Onun için geldim zaten buraya.
Tamam. Gir, girelim. Lan.
Çarpıyordum neredeyse. Lan çarpacağım. Lan çarpacağım. Son dakikada çeviriyorum. Ha. Evet.
Evet.
Git söyle ona benzinci, git iki su al.
Tamam.
Bir de söyle doldursun depoyu.
Lan burada işçi. Lan burada işçi yok.
Var var.
Biz.
Kor gözünün önünde ya.
Hı. Hı. Ne alacaktık?
İki tane su al, ben de arabayı şuraya park edeyim.
Aldım iki tane su. Başka?
Başka bir şey yok. Ben arabayı yana park ediyorum. Mücahit'i arayayım. O benim arabayı getirsin ya.
Tamam.
Diğer arabayı getirsin.
Yanlışlıkla üç tane aldım.
Bir şey olmaz.
Bizimkileri de veririz.
Ben park ettim arabayı arkada.
Ha, ben de diyorum ki araba nerede?
Dur ben Mücahit'i arayayım. Alo Mücahit. Benim arabaya getir.
Tamam abi. Bir tanesini içeyim. Bir tanesini de Mücahit'e veririz.
Ben de bu arabayı süreyim bari. Bekliyorum.
Lan bu Mücahit de bir gelmedi ya.
Hmm.
Lan Mücahit geldi, Mücahit. Lan Mücahit geldi.
Anam.
Mücahit gelmiş lan. Bak hemen yanında. Geriye git.
Ana.
Ha bekle. Mücahit. Benim arabaya götürmüş, ben hemen bineyim.
Tamam.
İneyim şöyle alayım arabamı.
Hmm. Mücahit de siyah boyatmış şey.
Siyah değil lan, lacivert kor. Dur.
Lacivert mi? Siyah benziyor.
Arabayı park edeyim bekle. Buna da mazot eksikmiş. Sen de gel, mazotun doldur.
Tamam. Tamamdır. Şimdi ineyim arabadan.
Arabaları fulleyim hadi.
Şuradan gizli gizli içeyim de. Tamamdır.
Hadi ben bindim gidiyorum. Takip et beni, tamam mı?
Tamam. Lan. Yavaş git ha. Yanlışlıkla çarparım.
Yavaşla lan.
Tamam. Lan neredeyse arabayı çarpıyordu ya. Aha geldik. Bizim şirket nerede? Yok, burası bizim değil.
Bizimki biraz daha. Tam arabayı nereye park etmiş bu şeref?
Çarpacağız onu istiyor. Şura, şurada. Lan!
Gir garajı aç.
Tamam. İneyim arabada. Tamamdır. Açayım. Açtım. Dur lan, ben de arabayı park edeceğim. Aha.
Ah. Park ettim.
Adamlara ben yiyeceğini vereyim.
Tamam.
Buna verdim. Sen aşağıda bekle, ben yukarıdakileri verip geliyorum.
Tamam. Tamam, gizlice bunu değiştik. Oh, çok doydum. Of, hepsi hepsi var hepsi. Tek bu yok, tek bu. Corvette.
Neredesin?
Ben aşağıdayım.
Ben geldim.
Tamam.
Adamlara yiyeceğini verdim geldim. Şirketimiz de güzel ama.
Ya ben bir Bugatti almayı düşünüyorum.
Ben de gidip bir araba alayım ya. Gel.
Tamam.
Gidelim araba alalım.
Geliyorum.
Dur Mücahit'e. Dur gidelim arabayı bin.
Lan arabaya ben getireyim, sen dur.
Getir lan.
Tamam dur. Geldim. Geldim.
Mücahit benim jipimi getirsin önce de.
Hı, tamam ben de bu arabayı süreceğim. Lan.
Mücahit getirdi benim arabayı. Dur. Araba olmak nasıl güzel, dışarıdan bak. Git bak.
Hmm.
Git bak.
Oh. Gri.
Garaja çıkırsın şu an. Biz gidelim.
Yok ben iki dakika kapatayım.
Lan ben gidiyorum.
Tamam sen git. Ben ben de kendi şeyimle geleyim. Aa, içeride kaldım.
Takip et beni. Bekliyorum orada.
Bekle. Dur şu şu garajı açayım. Geri. Şimdi kapatacağım. Sür. Geldim ama şu an seni göre... Anam!
Çarpıyor muydun bana?
Evet, <laughs> yanlış.
Neredeydi o araba bayisi?
Bilmiyorum ki.
Şimdi beş tane araba bayisi var.
<laughs> Nasıl sığdırmışlarsa.
Şurada.
Yok.
Aha şurada şurada şurada.
Aha, evet.
Aha.
Park et araba.
Ben çok kötü <laughs> sürüyorum bu arabayı.
Lan çarptı. Kro. Şimdi buradan istediğim arabayı alabilirim ama hangisini alsam? Ya şu ikisinden birini alacağım da.
B M W'yi al ya.
B M W bu mu? Bir gel, bu mu yoksa bu mu?
Bu.
Bunu alıyorum. Aldım. Diğerini de mi alsam? Bir yukarı çıkalım bakalım başka hangi arabalar var, onları alalım.
Tamam. Oo.
Güzel araba.
McLaren. Aston Martin.
Ne?
Lamborghini Gallardo. Ferrari dört yüz seksen sekiz.
Ben şu Ferrari dört yüz seksenini alacağım.
Tamam.
Gel alayım mı? Bunu mu alayım yoksa McLaren'ı mı?
Oğlum, Ferrari.
M- McLaren'ı alayım ya.
Tamam, sen istediğini al.
Ferrari de güzel ama. Yok, Ferrari Ferrari.
Oğlum iyi. Hmm.
Aldım.
B M W sekizi çıkarsana.
Araba beni arkaya, dur bir anlaşalım. Tamam, ben adamla anlaştım, araba arkada bekliyor.
Tamam.
Şimdi gidip alalım.
Abdullah.